Ne oluyor lan?
Ya biliyordum ya. Biliyordum.
Kırılmıyor valiz.
Ulan
Bir arak ver, bir şarap ver. İçmeden oy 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 oy. Sarhoşum oy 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 oy. Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver. İçmeden oy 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 oy.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Niye valizle gelmeyi tercih ettiniz?
Daha çok kısa yolculuk için.
Eğlence reisi mi sizin adınız?
Eğlenceli tabii ki. Son derece eğlenceli.
Nasıl gidiyor? Siz de şarkılar söylüyorsunuz galiba.
Evet.
Ne tür şarkılar acaba?
Türk halk müziği, arabesk, hareketli.
Evet, evet. Var mı şu anda bize okumak istediğiniz bir şey?
Tabii ki.
Buyurun.
Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver. İçmeden oy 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 oy. Sarhoşum oy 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 oy. Mayhoşum oy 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 oy.
Keşke valiz kırılsaydı.
Rakıdan oy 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 oy. Şaraptan oy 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 oy. Mezeden oy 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 oy.
Şarkının anasını.
Çok teşekkürler.